Hocam, bir arkadaşım ilişkisinin toksik olduğunu ve mutlu olmadığını söylüyor. Tabii bu bir arkadaşıma ben ne önerebilirim?
Tabii Cem Yılmaz'ın dediği gibi ben değil de bir arkadaş. Bir arkadaşınıza bir öneride bulunalım o zaman. Şöyle bir düşünsün. Zaten toksik olan bir ilişkide ayrılması onun için en iyisi. Ama nedenlerine bakmak istediği zaman şunu tam olarak düşünsün. Yaşadığı bu toksik ilişki belki de onu bir sonraki ilişkisine hazırlıyor olabilir. Yani güzel bir ilişkiye doğru tepki vermesi gerektiği yerleri, tepki vermemesi gerektiği yerleri öğrenmesi için olabilir. Bir şekilde onu bu hayat şekillendiriyor olabilir. Her şey ters gidiyor olabilir ilişkide. Aslında belki de o olması gerektiği gibi gidiyordur. Ve hayat unutmasın onun karşısında değil, belki onun yanında olarak ilerliyordur. Tüm aksilikler aslında yanlış yapmaması için önüne serilen bir kırmızı halı misali ilerliyorsa, ben tabii ki ayrılsın toksik ilişkiden diyorum. Çok net söylüyorum bunu. Fakat bir sonraki güzel ilişkisine hazırlıyor olabilir. O sebepten dolayı bu toksik ilişkisine neden girdiğini buradan çözüm olarak kendisini çıkartabilir. Tabii ki toksiklerden ve narsistlerden herkesin uzak durması lazım. Özellikle arkadaşına da bu toksik ve narsist ilişkiden uzak durması gerektiğini hatırlatırım.
Teşekkürler hocam.